Narsistler hakkında bilinen beş yanlış. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar sadece kendilerini severler. Bu yanlış bir algıdır. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar, diğer insanlara karşı da ilgi gösterme, onları etkileme, takdir edilme ve kabul edilme ihtiyacı duyabilirler. Ancak bu ihtiyaçlarını karşılamak için nadiren başkalarını düşünürler ve kendilerini ön plana çıkarmakta ve övünmekte ısrar ederler. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar her zaman başarılıdır. Bu da doğru değildir. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar, çoğu zaman başkalarının takdirini kazanmaya odaklanırlar ve bu nedenle başarıdan ziyade başkalarının beğenisini kazanmaya çalışırlar. Ayrıca narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar, iş ve sosyal hayatta da başarısız olabilirler. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar her zaman manipülatif ve kötü niyetlidir. Bu da doğru değildir. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar, kendilerine ve davranışlarına karşı farkındalık eksikliği yaşarlar ve bu nedenle etraflarındaki insanlara zarar verebilirler. Ancak tedaviye cevap verebilirler ve başkalarına karşı daha anlayışlı ve saygılı davranmaya başlayabilirler. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar tedavi edilemezdir. Bu da yanlış bir algıdır. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar, tedaviye cevap verebilirler ve terapi ve ilaçlar gibi tedavilerle tedavi edilebilirler. Narsistik kişilik bozukluğu sadece erkeklerde görülür. Bu da yanlış bir algıdır. Narsistik kişilik bozukluğu hem erkeklerde hem de kadınlarda görülebilir ve her iki cinsiyette de benzer özellikler gösterir.